Kıbrıs'ta Haluk Levent'le konseri öncesi sohbet ediyoruz. Sanat hayatının otuzuncu yılına özel yeni nesil şarkıcılarla düet yaptığı bir proje hazırlığındaymış Haluk Levent.
otuzuncu sanat yılı. Ve bu otuzuncu sanat yılımda çok sevdiğim yeni nesil şarkıcılarla, yeni nesil şarkıcılarla diyorum, şarkılarımı e, düet yapıyorum. Ama bu kez farklı bir şey taktik uyguluyoruz. Biz şarkıları hazırlayıp gelin okuyun demiyoruz. Siz kendiniz yapın diyoruz. Kendileri yapıyor, ben gidip okuyorum. Bu proje çok güzel isimlerle beraber yakında ortaya çıkacak.
Haluk Levent şarkıları olacak tamam.
Haluk Levent şarkıları ya da Haluk Levent cover şarkıları. Hani benimle özdeşleşmiş, aslında ben yazmamışım ama benimle özdeşleşmiş şarkıyı e, yeni nesil şarkıcı arkadaşlarımla beraber okuyacağım.
Sohbet sonrası konsere geçiyoruz. Çoğu konserinde yaptığı gibi yine seyircilerin arasına karışıyor şarkıcı ve onlarla birlikte seslendiriyor şarkılarını.
Ben sevmek, sevmek isterdim. Nereden bilirdim? Sevenler ağlarmış. Ben sevmek, sevmek isterdim. Nereden bilirdim? Sevenler.
Şarkıcı Haluk Levent konser öncesi bir şarkısı için söz vermiş bir hanımefendiye. Konser esnasında yanına gidiyor hayranının ve ortaya bu güzel anlar çıkıyor.
Karşılaştığım bir annemiz vardı. Nerede o annemiz ki? Mi, mi biliriz ya? Bak söz verdim. Haber saldım dört bir yana.